Cumhurbaşkanımızın takdirine arz ederiz.
Önce memleketi Korgan ilçesindeki sorunları tespit etti. Ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a devlet yatırımlarının Korgan'a ulaştırılması konusunda açık bir mektup yazdı. Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Korganlı İsmail Hakkı Akkiraz ilçede devam eden sorunları Cumhurbaşkanı'na yazdığı açık mektupla gündeme taşıdı.
Korgan, Ordu ilçeleri arasında devletin yol, doğalgaz ve benzeri konularında mağdur edilmiş ilçelerinin başında gelmektedir.
Cumhurbaşkanı'na yazdığı mektubunda Korgan'da kimi hizmetler bakımından koyunu kurt kaptı ifadesiyle ilçede devlet yatırımları aksaklığına dikkat çeken Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Akkiraz, yıllardır çözülemeyen Sülük Gölü mevkisindeki toprak kayması tehlikesini anlattı.
En büyük tehlikelerden bir tanesi Sülük Gölü mevkiinde yaşanan toprak kaymasıdır. Daha önce buraya bir takım müdahaleler yapıldıysa da bu müdahaleler yetersiz kaldığından bu bölge kaymaya devam etmektedir. Allah korusun bu toprak kendisine bir yol bulur da burada büyük bir kayma, bir heyelan yaşanırsa Korgan büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalacağını tekraren Cumhurbaşkanımızın takdirine arz ederiz.
Ardından yapımı yaklaşık yirmi yıldır tamamlanamayan yılan hikayesine dönen Korgan İslam Dağı ve Korgan Niksar yolları konularını da mektubuna yazdığını aktaran Akkiraz, teknik açıdan hiçbir problem yaşanmadan çalışmaların durdurulmasına bir anlam veremediklerini söyledi.
Maalesef yirmi yıldan beri bir türlü hizmete açılamadı. Bu yolla ilgili teknik olarak hiçbir problem olmamasına rağmen bugüne kadar hizmete açılamaması Korganlıları derinden üzmekte ve Sayın Cumhurbaşkanımızdan özel ilgilerini esirgemeyeceğini temenni etmektedirler.
Ve ilçede doğalgaz problemi meselesi. Akkiraz, kurumlar arası uyuşmazlık sebebiyle ana caddede bulunan binaların da doğalgaz problemi yaşadığını aktardı.
Taşımalı da olsa Korgan'a bir doğal gaz geldi.
Diğer ilçelerde altyapı çalışmaları bitirilmiş olmasına rağmen kurumlar arası uyumsuzluk sebebiyle özellikle Korgan'ın tek caddesi olan, işlek caddesi olan Merkez Cadde üzerinde bulunan bütün binalar doğal gaz sıkıntısı çekmekte. Bu konuyu bu konuda da Korganlılar Cumhurbaşkanımızın özel ilgisini kendisinden beklemektedirler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın eski mesai arkadaşı olan, şimdilerde ise Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi olan Korganlı İsmail Hakkı Akkiraz, niyetimiz tenkit etmek değildir. Yıllardır Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tam destek veren Korgan halkımızın devletin Korgan'a aksayan hizmetlerini hatırlatmaktır amacımız diye konuştu.
Yine bir vatandaş olarak, eski bir çalışma arkadaşı olarak gündeme getirmeyi vazife biliyoruz. Niyetimiz tenkit etmek değildir. Niyetimiz bu yöre halkının Sayın Cumhurbaşkanımızdan es, desteğini esirgemeyen bu yöre halkımızın devlet hizmetlerinden aksayan e, hizmetlerini almaya, katkı sağlamaya yöneliktir.